Sizlerle birlikte Hello Puppy ile ben yine eskiden oynadığımız şeyi oynuyoruz. Survivor. Hoş bulduk Ahmet.
Hoş bulduk da biz öldük.
Sorun o da işte. Oy köpek bey. Yakışıklıya bak. Bu kaç taneymiş ya?
Aşağı atlamak var mı? Çocuğu atacağım da. Hey, çocuğu atacağımı kendim attım.
Yuh, böyle bir şey mi var? Şimdi ben de bunu atacağım. Allahu Ekber. Yün yere bak. Aqua Park. Ne durma.
Arkadaşlar, arkadaşlar sizin isminizi okuyayım. Ee, beş karton Batman sıfır yedi sıfır yirmi üç Deniz Manfon et Fil sıfır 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 X X abim ben H G C G B G alaka isimlerin yerleri değişti.
Evet. Doğru.
O çocuk o nasıl Homzik C C Z elli beş J C H Y O Kadirna seksen iki K Hısimo. Bu kadarını okuduk şimdi.
Teşekkür ederiz Hello Puppy.
Bir şey değil.
Şimdi kanala yeni bir de fotoğraf koyacağım. Çektim. Yine bir tane kanal fotoğrafı değiştireceğiz Ahmet.
Tamam.
Bak bak bu oyna hakkını köpekle ben çekildim. Tamam, bunu kanal profiline koyacağız.
Abi o köpek değil ki ayı.
Ayı mı?
Hı hı.
Ben ayı mı çekmişim?
Hmm.
Bak bu sefer asit mi meteor mu neyse artık. Ya nasıl çıkacağım? Allahu Ekber. Ahmet ne yapacağız? Allah! Uy görsediniz. Oy. Oy. Hello Puppy beni bekleyin be. Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Asit yağmuru oluyormuş.
Eşhedü enne. Asit yağmuru mu?
Abi aşağı ben ne olacağını biliyorum.
Ne?
Siz.
Size ne oluyordu?
Canımız gidiyor.
Şimdi? Ne yapacağız kardeşim şimdi ben bunu çözemedim işte.
<gasps>
Allah kaç! Lan kaçın!
Beni de alın.
Ölmedim. Ay. Ahmet! Abice canımız gidiyormuş. Öldüm ben.
Onu daha yeni mi öğrendin?
Öldüm. <laughs> Hayır ya. Rezil olduk kardeşim.
Aa ben de öldüm.
Bir de bir tane bunu çekeceğim. Bu e, bu resimde koy, koyacağım. Bu ikisini haftada bir değiştireceğim. Haftada bir.
Hı hı.
Mesela cuma günü bir video çektik.
Hmm.
Bu kim ya? Hemen bunu çekmem lazım. Allah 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 Allah. Bu kimmiş? Abi vay.
Tamam, güzel oldu.
İkimizin fotoğrafı.
Gel Ahmet, çekelim gel.
Bekle, ben dans yap- yapacağım.
Tamam.
Bir dur.
Duruyorum.
Bekle, çocuk gelmiş. Aa.
Uyutan çektim Ahmet. Vay vay vay, dansa bak. Dur ben dans yapayım ya bir tane. Amantis.
Atladım. Bazı çocuklar hayatta kaldı.
Ne oldu şimdi ya? Ahmet.
Hı.
Biz şimdi gitmeyecek miyiz ya?
Gidiyoruz, bekle.
Hmm. Oha. Oha dur. Hemen fotoğraf çekileceğim. Geçirin.
Aa, ofis.
Diyor ya. Tamam. Buna çek, çektim, güzel oldu. Bu oyunda hakkında hatıra ve kapak resimleri çıktı. Kanalımız yirmi abone. Eskiden yedidik Ahmet ha.
Hı hı.
Büyüdük kanal.
Herkes çatıya çıksın.
Bence de arkadaşlar çatıya çıkmak en mantıklısı. En. Kardeşim ben bunu öğrendim. Ablama kötü fikirmiş.
Bir daha aşağı atlamayız yoksa ölürüz.
Bence de. Evet. Allah'ım.
Şimşek, şimşek, inin, inin, inin.
Allah. Bence de. Oğlum. Ben direkt atlayacağım.
Aa, öldüm.
Ya ablama kötü fikirmiş böyle zaten. Allah'ım.
<laughs> Yandık, alta geç alta.
Hoppa güzel. Ben fotoğrafçı Selim.
Kafama düştü.
Şimdi yakışıkları arkadaşlık ekleyeceğim. Mesela köpek. U U A L Y T.
Aa, köpek burada, köpek burada, köpek. Köpek benim yanımda.
Tamam. Phoenix sıfır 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 X X'e de arkadaşlık attım. M N Pro varmış. At varmış. E D D at mı demek? Deniz Mapan Comade beş yüz ay beş bin iki yüz yirmi bir Tom L B Batman değil Ansof buna da.
Ben Robux'lu olanları attım.
Ben herkese attım kardeşim. Benim bak benim izleyicilerim hepsi önemli. Kızlara da atak yap.
Ve
Kıza da atak olmaz. Allah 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 Allah.
Kazandım.
Ay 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 ay. Kazandık mı? Sen mi kazandın?
Ben kazandım.
Helal ya. Hepsi ablama yüzünden Ahmet.
Ha?
Ben kaç kere abladım, bir de ablamayacağım. Söz veriyorum.
Lütfen. Hayır ben de çıktım.
Ahmet yemin et bir de ablamayacağına. Yemin.
Ya beni düşürdüler.
Bilerek düşesek diyorum, bilerek.
Train Park.
Tamam hadi bakayım. Ben hangisine gitsem ya?
Herkes en tepeye çıkacak. Ondan sonra aşağı inecekler, ölecekler.
Ben buradayım Ahmet. Uy, eve bak.
Abi sel olursa yandınız.
Selme doğru.
Servis.
Selme.
<gasps> Yarım kalbim var.
Nasıl? Abladım yere.
Yere atladım ama yarım kalple.
Arkadaşlar. Dur, burasında bir tane fotoğrafını çekeceğim ben ya. Böyle güzel güzel fotoğraflar çekmek güzeldir. Allahu Ekber.
Sen de fotoğrafçı oldun, yeter artık oyunumuza bakalım.
Kanalın fotoğrafını değiştireceğim. Kanalın fotoğrafını değiştireceğim.
Bir tane koyarsın ya.
Hayır, her gün değiştireceğim ama her gün.
Abo yandık.
Her hafta ya da.
Abi ben fena yandım.
Tamam kardeşim ben.
Yarım kalple. Ay, yarım kalple nasıl kurtulacağım?
Tövbe estağfurullah. Kardeşim izleyici önünde bu yaptın.
Ha. Bir dakika. Kurtulabilir miyim acaba yarım kalp?
Siz bana bakın hele. Iıı, çok soğuk havayı. Dondum. Gelin. Kanka beni kasa bak. Vay vay. Abim.
Biz burada tek kaldık.
Kardeşim gerçekten biz tek mi kaldık?
Ben tek kaldım.
Ahmet yanımıza gel. Biz buradayız.
Nasıl geleyim hava şey?
Yeşil, yeşil evdeyiz biz, gelsene.
Hayır, bizimkine bak.
Biz buradayız. Yeşil evdeyiz. Açık yeşil değil mi bu? Evet.
Orada mısınız? Orası bayağı sağlam.
Nasıl geleceğim yanına ben? Çok tehlikeli çıkmak.
Fena. Çıksana bir. Yanımıza gelmeye çalış abi. Senin canın zaten bayağı var.
Tamam.
Gel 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 gel. Ee, geldin. Anne tavan açıldı.
Tamam tamam. Ben geri gidiyorum abi. Böyle bir şey olmaz.
Anne bu ne?
Kaçar. <laughs> Kaçar. Ulan burası tehlikeli.
Yarım kalp.
Ben kaçıyorum.
Abi azıcık, azıcık canım var.
Alamaz. Ya. Tamam.
Öldüm. Hadi kazanmış. Kazanmışım. Son anda.
Tamam ben.
Son anda.
Ben de kazandım ihtimal, ben de kazandım bence.
Kazanmışsın.
Yarım canlı ha.
Kim?
Ben.
Ben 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 aa, hala yarım canım.
<laughs> Allah'ım ya. <laughs> Cana bak benimkine. Allah.
Benim canımı görebiliyor musun?
Öldüm.
Doğru.
Öldüm öldüm.
Öldün mü?
Ay, tam geniş geldim.
Şimdi ayva yedik.
Abi burada arabaları kontrol edebiliyoruz.
Yok, bana araba önemli değil.
Arabaların içinde bayağı hayatta kalıyorsun ama.
Tamam da yaşamam mı önemli kardeşim? Tam buraya çıkarım. Allah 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 Allah, bu da bir tane araba.
Aa, kum fırtınası.
Ben bu sefer öldüm. Kesin bu öldüm.
Çok karma karışık. Hiçbir yer gözükmüyor.
Tamam. Allah gerçekten. Uf, çok hızlı yağıyor ya.
Benim yer tamamdır. Abi sen burada mısın? Canın gidiyor.
Tamam, bir tane çektim de sorun şeyde canım gidiyor. Canım gidiyor. Senin
Benim canım full.
kardeşim hepsini ne söylemeyeyim ya.
Aynen ya. Söyleme söyleme.
Söylemeyeceğim, söylemeyeceğim. Allah, ben ne yapacağız? Ne yapacağız kanka? Allah, böyle yapak. Eğer üste çık çıksak da acaba beklesek gizli bir yere mantıklı. Kız bekle lan.
Abi benim canım gitmiyor. Gitmiyordu burada canını.
Ha doğru, mantıklı. Geçin. Bu benim kardeşim. Geçin ben. Sen kimsin kardeşim? Aa, bu be, benim arkadaşım.
Sana Robux atacağım ha.
Bak ben bunu arkadaşlık atmıştım, bana kabul etti noob.
Bu mu? Kimse beni etmemiş lan.
Beni bir kişi etti noob.
Ne valla mı?
İhtimal ya noob etti, başka kime etmiş? Tek noob mu etmiş kardeşim? Püh.
Abi et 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 et.
Dur yazıyorum.
Abi kafama ne düşmüş?
Tam. Doğru.
Abi kum fırtınası gide gide hızlandı. Abi abi. Abi yandık. Azıcık kişi hayatta kalabildi.
Doğru ya. Ay ay başımıza gelenlere bak baş.
Canım gidiyor.
Nasıl?
Bak.
Ben ya, yarım cana kurtuldum. Böyle bir şey mi var?
Aa bak canım azalıyor. Nasıl biliyor musun?
Nasıl ya?
Geliyorum böyle atlıyorum, canım azalıyor. Oy. İlk giden ben olacağım. Roblox binasına ben gideceğim.
Abi Roblox şekilli binaya gel. Burada kompütürler var.
Efendim?
Roblox binalı olan şeye gel.
Kardeşim geldik geldik.
Sen üste çıkıyorsun.
Evet çıkıyor.
Ne yapıyor?
Tam ben burada duracağım.
Ölüyordum.
Ben burada duracağım. Benim yerim belli.
Ben binanın tepesine çıkmayacağım. Tabii o kadar da abartmayın. Canım gidiyor. Ben burası en iyisi aynen.
Ahmet bence de bak burası güzel. Ne olacak bize şimdi? Bu mantıklı bak. <gasps> Allah. Selim gelecek.
Benim canım. An en üste çıkmalıyız.
Tamam. Selim ge gelecek.
E, ne ya sandın?
Çıktım.
En üste, en üste. Ben en üste çıkıyorum.
Lan geç.
Sen oluyor. En üste çıkıyorum. En üste çıktım. Abi sen diğer yerdesin. Bulutun dibine gelmişiz, bulutun.
Ben ne oldum?
Kazandım.
Ben öldüm.
Ne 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 ne.
Ben mi kazandım? K C'den ne gel?
Abi bu videoyu burada bitirelim mi?
Ee, yeter mi yetmez mi?
Yeterli.
Niye?
Arkadaşlar bu videonun bence sonuna gelelim. Kanala like atıp abone olursanız seviniriz.
Bay bay.
Görüşürüz. Bay bay.